Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan bir Aralık Dünya AIDS Günü'nün son on beş yıl, otuz beş yılda otuz beş milyondan fazla insanı öldüren bu bulaşıcı hastalıkla mücadelenin yollarını hatırlamak ve bu hastalığın farkına varmak için önemli bir fırsat sunduğuna vurgu yaptı. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu yıl Topluluklar Fark Yaratır temasıyla gerçekleştirdiği Dünya AIDS Günü'nde kırmızı kurdele takalım çağrısında bulundu. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan, H I V virüsünün ilk defa tanımlandığı bin dokuz yüz seksenli yıllardan bugüne otuz beş milyondan fazla hasta hayatını kaybetti. Diğer bir ifadeyle Kanada'nın nüfusu kadar insan AIDS nedeniyle yaşamını yitirdi. Birleşmiş Milletler AIDS Programı iki bin on sekiz yılında dünya genelinde AIDS hastası yedi yüz yetmiş bin kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. UNAIDS raporuna göre iki bin ile iki bin on yedi yılları arasında H I V virüsüne yakalanan kişi sayısında yüzde otuz altılık düşüş yaşandı. H I V kaynaklı ölüm oranları da yüzde otuz sekiz oranında azaldı dedi. H I V'le yaşayan kişilerin önemli bir kısmının virüs taşıyıcısı olduğunu, dünyada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bilinmediğine dikkat çeken Ahmet Savaşan, ülkemize bakıldığında Kasım iki bin on dokuz itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı yetmiş beş kişinin H I V tanısıyla yaşadığını görüyoruz. Dünyada yaşanan olumlu gelişmelere rağmen H I V virüsüyle mücadele konusunda ülkemizde halen atılması gereken çok adım var dedi. Hükümetlerden sivil toplum kuruluşlarına, üniversitelerden sağlık kurumlarına kadar toplumun bütün kesimlerinin AIDS ile ilgili farkındalık yaratmak için harekete geçmesi gerektiğini işaret eden Savaşan, H I V pozitif taşımak ile AIDS olmak arasında büyük bir fark olduğuna dikkat çekti. Ülkemizde H I V'in tanısının çok hızlı konulabildiğini vurgulayan Savaşan, H I V'in tedavisinin mümkün olduğunu bilerek şüphe hissedilen risk durumlarında vakit kaybetmeden tarama yaptırmanın hayat kurtardığını unutmamalıyız ifadelerini kullandı.